Bu kadar ileri gidebileceğinizi düşünmemiştim. Bana yaptığınız onca kötülüğe rağmen içinizde bir yerlerde iyi bir şey kaldığına inanmak istemiştim. Ama siz birini öldürmek istediniz. Üstelik bu kocanız, çocuklarınızın babası.
Bitti mi?
Hayır, bitmedi. Ben böyle bir kötülüğe sessiz kalmayacağım. Buna ne vicdanım ne de Fırat'a olan sorumluluğum izin verir. Gidip Fırat'a her şeyi anlatacağım.
Bir tek kötü şeyler senin başına mı geliyor?
Bu gece Ümran. Bu gece gerçekten karı koca olacağız.
İnanın bana ben de çok kötü şeyler yaşadım. Bunda sizin payınız da çok büyük. Ama ben kimseyi öldürmeyi düşünmedim.
Ben de. Kazaydı. Sadece kazaydı. Canımı acıtıyordu. Ne yapacağımı bilemedim. O merdivenlerin oraya geldiğimi bile hatırlamıyorum. Orada olduğumu bile anlamadan ittim onu ve düştü. Kazaydı.
Size neden inanayım? Yaptığınız onca kötülüğe rağmen size inanmamı mı bekliyorsunuz? Diyelim ki öyle. Neden bu sorumluluğu almadınız? Neden kendi kendine düştüğünü söylediniz?
Neler yaşadığımı bilmiyorsun. Nelerden geçtiğimi bilmiyorsun.
Anlatın o zaman. Dinliyorum sizi. Anlatın. Madem öyle, siz susun. Ama ben susmayacağım.
Dur. Dur lütfen dur. Anlatacağım. Oturur musun lütfen? Cemil'i hiç sevmedim biliyor musun? Hiçbir zaman. Zorla evlendirdiler beni.
Kolay gelsin.
Nefret ediyordum aslında ondan. Ve bunu söylüyordum ona. Seni hiç sevmedim diye. Ama onun umurunda bile değildi. Git dedim. Gitmedi. Ben de uzak durmaya çalıştım ondan. Şirkete gidiyordum. Hep çalışıyordum, hep. Onun suratını görmemek için hep şirketteydim.
Hoş geldin. Ümran.
Ve biliyor musun bu şirketin, bu gücün bugün bu halde olmasının sebebi o dönemin eseri.
Ve ben kaçtıkça o peşimden geliyordu. Ben kaçtıkça onun öfkesi. Öfkesi o kadar korkunçtu ve o kadar artıyordu ki. Asla eve gitmek istemiyordum, asla. İnsan kocasından korkar mı?
Ümran!
Ağza alınmayacak o kadar hakaret ediyordu ki bana.
Aç kapıyı. Ah herif'i!
Korkuyordum Cemil'den. Sonra bir gün bana
Ne yaptı size?
tecavüz etti. İnsanın kocası karısına tecavüz eder mi? Sen her gece, her an, her gün böyle bir adamla aynı masada oturmayı, onun her gün suratını görmeye mecbur kaldığını düşünebiliyor musun? Böyle bir adamın. O gün beni zorla odaya götürmeye çalıştı. Zorla çekerek, vurarak. Canımı o kadar acıttı ki o odaya asla girmek istemedim. Beni döverek o odaya çekmeye çalıştı. Ondaki o an bütün o nefretim, bütün ona sakladığım bütün o duygularım birden ortaya çıktı ve gerçekten çok sert ittim onu. Ama farkında bile değilim o merdivenin orada olduğumuzun farkında bile değildim. O kadar sert ittim ki düştü. Düştü. Ve ambulansı ben çağırdım. Onu öldürmek isteseydim orada bırakabilirdim ben. Bütün bu süreçte bitkisel hayatta yatarken istesem onu öldürebilirdim. Ama yapmadım. Bunu hak etmesine rağmen. Ve bunu çocuklarıma yapmak istemiyorum. Bunu Fırat'a, Dila'ya yapmak istemiyorum. Babalarının böyle ahlaksız bir adam olduğunu onlara söylemek istemiyorum.
Ve senin de bunu söylemeni istemiyorum. Evet, Cemil uyanabilir, Cemil kalkabilir, anlatabilir. Ama bunu ben yapmak istemiyorum. Çünkü çok seviyorlar babalarını. Dila da, ikisi de aşıklar o adama. Bunu lütfen Fırat'ın elinden alma, lütfen.
Bunu kimseye... Ben kimseye bir şey söylemeyeceğim Ümran Hanım. Ta ki size anlatana kadar.
Beni ağlayacağını biliyordum.
Ümran Hanım kusura bakmayın, rahatsız ediyorum. Doktor bey geldi.
Beklesin, geliyorum.
Ne diyorsunuz doktor bey?
İyileşecek değil mi? Uyanacak öyle değil mi?
Durumunda önceki muayenelerime göre bir değişiklik göremedim.
Bu sayıklamalar dışında siz herhangi bir hareket gördünüz mü? Ama dediğinize göre birkaç kişi konuştuğunu duymuş. Eğer bu durum sıklaştıysa bunu dikkate almamız gerekiyor.
Yani hala bir umut var diyorsunuz, öyle mi?
Umut her zaman var Fırat Bey. Ama bir şeyler söylemek için elimde çok veri yok. Ama anlattıklarınızdan dolayı daha yoğun takip edebiliriz diye düşünüyorum. Bunun için sürekli yanında olacak birilerini bulalım.
İsterseniz ben kalabilirim.
Herkes bitti. Bir de babamı mı elimden alacaksın Elif?
Raif Bey kusura bakmayın, bu süreçte hepimiz biraz gerildik de.
Önemli değil. Ben daha profesyonel bir destekten bahsediyorum. Her gün bana rapor verilir. Bu durumda daha net ne yapacağımıza karar veririz. İsterseniz yönlendirebilirim.
Olur tabii. Teşekkür ederiz, sağ olun.
Rica ederim.
Sağ olun.
Umarım her şey istediğiniz gibi olur.
Sağ olun.
Müsaadenizle.
Buyurun.
Teşekkür ederiz. Babamın bu durumda olması hiç adil değil. Senin gibi daha çok hak eden insanlar varken. Çık dışarı Elif. Çık dışarı. Baba ne dediğini duydun mu ya? Ben kalırımmış. Allah Allah. Bir de seni sahiplenmeye çalışıyor ya.
Bu kim? Cemil deden mi? Çok güzel çizmişsin. Adını yazmamı mı istiyorsun? Ver bakalım kalem. Tamam.
Ümran Hanım.
Ne oldu, ne istiyorsun?
Ben Elif'le seni gördüm.
Evet, fark ettim, pıtrak gibi her yerden çıkıyorsun.
Gözlerime inanamadım. Ana kız gibi sarıldınız birbirinize.
Ne olmuş Mehveş? Niye saçma saçma konuşmaya başladın yine?
Ümran Hanım, Allah aşkına daha düne kadar kıza dünyayı dar ediyordun. Hayır, ne oldu? Ne konuştunuz?
Cemil sayıklarken Elif duymuş. E'si Cemil Ümran beni itti demiş, o da duymuş.
Eyvahlar olsun. Fırat'a söyleyecek. Vallahi söyleyecek.
Hayır, söylemeyecek.
Nasıl yani?
Konuştuk. Kadın kadına konuştuk, anladı beni. Cemil'le zorla evlendirildiğimi söyledim. Ve bana neyse işte anlatmam gereken her şeyi söyledim.
Her şeyi mi anlattın? Onu ittiğini de söyledin mi?
Kazara ittim. Söylemem gereken her şeyi söyledim işte.
Yani Fırat'a söylemeyecek.
Söylemeyecek. Söylemeyecek çünkü adamı çok seviyor. O baba imajı da kaybolsun istemiyor ve söylemeyecek tabii ki. Aynı senin gibi. Aynı senin bugüne kadar söylemediğin ve asla söylemeyeceğin gibi. Anladın mı beni? Anladın mı beni? Bu hayat boyu bir sır olarak kalacak aramızda.
Peki ya Cemil Bey uyanırsa o zaman ne olacak? Sadece o gece olanları değil, Fırat'ın kendi oğlu olmadığını da söylerse ne olacak?
O zaman bakarız. Çok sıkıldım bu muhabbetten. Çık dışarı. Yok mu senin işin? Çık. Çık, çok sıkıldım.